Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda Aksaray'dayız. Böyle çekiyorum. Bu video bir dakika falan olacak çünkü az kaldı gitmemize. Tabii gittikten sonra oralarda da videolar çekeceğim.
Tuz Gölü'nü unutma.
Tuz Gölü'ne gitmiştik ama orada video çekemedim. Yani kamerayı almayı unuttum. Hemen diğer yere de bir gidelim. Bakalım. Bir. Bayağı iyi. Benzin istasyonu geliyor. Geçtik. Bakın şurada. Benzin istasyonu gelmiş. Orada. Şimdi.